Merhaba arkadaşlar. Mevzu var dediler. Ben de geldim. onuncu haftadan selamlar. on haftadır bunu klanca yapıyoruz. Siz de herhalde takip ediyorsunuz ki klip yolluyorsunuz. Hunharca. Evet, şimdi beşinci kişimize bakalım. mister Tiziano. mister Tiziano T K'nın amına koymuş. Evet, gerçekten güzel bir T K seri. Tebrik ederim. Ne diyelim. Dördüncü numarada We Heaven Love arkadaşımız var. Kurt'la buradan gelmiş. Dönmüş. Of, quick scope'u kes amına koyayım. Çok iyi vuruş. Üçüncü numaramızda ise Proxima'dan gerçekten güzel bir combo var. Proxima. Proxima Stout'la ilk adamı almış. Evet. İkinciyi vuramadı. Olsun. İkinci. Üçüncü. Hadi, hadi Proxima. Burada biraz duraklama olmuş. Her neyse. Bunu da vuramamış. Evet. Hadi. Hadi bebeğim. Bunu vurmuş. Pıt pıt hadi. Bunu da vurmuş. Helal olsun. Daha devam ediyor mu? Aynen. Bir tane daha vurmuş. Gelecek mi acaba? Bunu da vurmuş. Ah ne olsun o olsun. Gerçekten güzel bir combo olmuş. Tebrik ederiz. İkinci numaramız Supreme. Supreme, Supreme, Supreme vitaminsiz izliyoruz. Burada yardırmış, dönmüş. Has siktir. Çok iyi vuruş amına koyayım. Dönerken sikmiş ortalığı. Bir de şu vuruşu yavaş çekimde izleyelim. Evet. Pow! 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 Evet. Güzel güzel. Bir numaramız Requiemares. Requiemares'i bakalım bir. H K M C var elinde şu anda. Yürüyor, yürüyor, hala yürüyor. Burada adamı sikmiş. Evet, bunu da aldı. E C ile. Hadi oha. Adam rampage attı. Tebrik edelim bunu da. Gerçekten güzel bir klip.